Bir evde iki kardeş. Biri ateş gibi, diğeri buz gibi. Biri duygularıyla, diğeri zekasıyla hareket ediyor. Ama ortada sadece bir gerçek var. Bu hikayede biri kaybetti. Diğeri ise daha çok kaybetti. Peki kuzey mi yoksa güney mi haklıydı? Gelin bu soruya birlikte cevap arayalım. Hazırsanız başlıyoruz. Kardeşlik mi yoksa kavga mı? Kuzey ve Güney Tekinoğlu aynı evde büyümüş ama bambaşka insanlar olmuş iki kardeş. Kuzey duygularıyla yaşayan, patlamaya hazır bir bomba gibi, dürüst ve delikanlı. Güney ise sessiz, planlı, stratejik, dışarıdan bakınca iyi çocuk. Ama bir gün bir şey oldu. Bir trafik kazası. Direksiyonda Güney'e vardı. Ama suçu Kuzey üstlendi. Dört yıl hapis. Ömründen, hayallerinden, sevdiklerinden çalınan dört koca yıl. İşte bu noktada ilk soru ortaya çıkıyor. Kardeşin için hayatını yakar mısın? Kuzey bunu yaptı. Güney ise sustu. Kuzey'in dramı ve sadakati. Kuzey sadece hapse girmedi. Dışarı çıktığında hayatı paramparça olmuştu. Ailesi ona sırt çevirmişti. Sevdiği kadın Cemre artık başkasıyla birlikteydi. Ama Kuzey yine de dimdik durdu. Kavga etti, kırdı, döktü ama hep dürüsttü. Kardeşi için susmuştu. Ailesi için fedakarlık yapmıştı. Kuzey'in en güçlü yönü ne yaşarsa yaşasın kalbini saklamamasıydı. O ne hissediyorsa onu yaşadı. Gerçek bir insan gibi. Güney'in yükselişi ve düşüşü. Güney o kazadan sonra üniversiteye gitti. İş buldu, başarıdan başarıya koştu. Ama bir şeyi unuttu. Vicdan sessiz kalmazdı. Kardeşin hapse girerken sen oturup geleceğini mi planlarsın? Güney'in yaptığı belki de akıllıcaydı ama adil değildi. Üstelik Cemre'ye de aşık olmuştu. Evet, Kuzey'in en büyük aşkına. Belki de hep kıskanmıştı Kuzey'i. Sevilmeyi, takdir edilmeyi, gölgede kalmayı içine sindirememişti. Hep içine atılmıştı. Ama bu bastırılmış duygular onu yavaş yavaş yok etti. Kazanmak için herkesi kaybetti. Aile baskısı. Ama bu iki kardeşin hikayesi sadece kendileriyle ilgili değil. Bir de Sami Tekinoğlu var. Otoriter, katı, eski kafalı bir adam. Ve anne Handan Tekinoğlu. Oğullarını eşit sevmeyen, Güney'i kollayan bir anne figürü. Kuzey'i dışlayan. Toplumun da Güney'i alkışladığı. Çünkü başarılıydı Güney. Örnek çocuktu. Sessiz, sakin. Kuzey ise sorunlu çocuk. Çünkü Kuzey içinden saklamadı duygularını. Duygularını bastırmadı, kavga etti, dik durdu.
Toplum ise onu asi çocuk olarak gördü. Ama asıl soru şu. Bizi biz yapan şey başarı mı yoksa karakter mi? Aşk üçgeni, Cemre ve Cemre, Kuzey'in çocukluk aşkı. Ama zamanla Güney'in nişanlısı oldu. Gönülsüzce, mecburiyetle. Cemre'nin gözleri hep Kuzey'i aradı. Ama hayat Güney'le olmaya zorladı onu. Aşk mantıkla savaştı ve sonunda herkes acı çekti. Burada da Kuzey kazandı gibi görünüyor. Çünkü Cemre'nin kalbi hep ondaydı. Ama o da bedel ödedi. Aşk üç kişilik bir yalnızlığa dönüştü. Kuzey hayatı boyunca dürüst oldu ama hep kaybetti. Güney kazandı, yükseldi ama sonunda yalnız kaldı. Bu hikaye iki kardeşin değil, iki farklı yaşam anlayışının savaşıydı. Kuzey hayatı yüreğiyle yaşayanlar içindi. Güney ise mantığıyla yürüyen, hesap kitap yapan insanlar içindi. Peki sizce kim haklıydı? Bunu size bırakıyorum. Belki Kuzey haklıydı. Çünkü hapse girdi ama vicdanı rahattı. Belki de Güney haklıydı. Çünkü hayatın gerçeklerini kabul edip ilerlemeyi seçti. Ama belki de hiçbiri tam olarak haklı değildi. Ve belki de bu yüzden Kuzey ve Güney sadece bir dizi değil, gerçek hayatta karşımıza çıkan binlerce hikayeden biriydi. Peki sizce kim haklıydı? Yorumlara yazın. Kalbiniz mi yoksa mantığınız mı? Eğer bu tür analizleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne görmek istersiniz? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz dostlar. Hoşça kalın.